Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda hayatımın en uzun gemi yolculuğunu yapacağım ve başka bir şehirde hiç katılmadığım bir koşu deneyimi yaşayacağım. Evet, hadi bakalım gemiye binelim, Bandırma'ya gidiyorum. Evet, koltuğumu buldum. Oturuyorum şimdi. Bana uzun gemi yolculukları, uzun uçak yolculuklarını hatırlatıyor. Çünkü denizin içindesiniz. İnme imkanınız yok batmadıkça. Evet, Türkiye'nin en büyük limanlarından birine sahip Bandırma'ya geldim. 2,5 saatlik bir deniz yolculuğunun ardından şu an Bandırma'dayım. Bakayım biraz buraları keşfe çıkayım dedim. Sahilde böyle oturacak yerler falan var. Evet, burada böyle bir meydan vardı. Meydandan geldim. Burada buranın güreşçileri meşhurmuş galiba. Bu üç meşhur güreşçi Hasan Acar, Kara Ali Acar ve Sabri Acar. Bunların hepsi Bandırmalıymış. Evet, şu an tam sahile geldim. Burada Bandırma yazısının arkasında böyle bir köprü var. Asma köprü yapmışlar. Birazdan içinden geçeceğim. Şimdi sahil boyunca bakalım nasıl bir manzara varmış. Biraz yürüyelim. Balıkesir'in merkezine gitmeden biraz Bandırma'yı keşfedelim. Evet, denizlere açılmak için böyle bir kayık yeter mi sizce?
Evet, şu an pazar sabahı olduğu için sanırım sahilde tek tük insan var. Daha kafeler açılmamış. Ben de bu sakinliğin keyfini çıkartıyorum. Bandırma Yunanca'da güvenilir liman anlamına gelen Panormos'muş önceden ismi. Şimdi Bandırma olmuş. Türkler buraya 1076'larda falan gelmişler. Gerçekten çok güzel bir ilçe. Koşuyor olsaydım şu an, sabah koşusuna çıkmış olsaydım sahilde o kadar güzel koşulacak yer var ki koşardım yani. Böyle kamelyalar var oturacak. Sahili güzel yani. Bakımlı bir sahil. Evet, burası ilçenin evleri. Deniz de berrak, sakin bugün. Evet, bu güzel ilçede Marmara Denizi'nin kıyısında sabah yürüyüşümü yaptım sayılır neredeyse. Fazla yormayayım kendimi. Sahil bayağı uzun, bayağı güzel. Yavaştan yeniden limana doğru geri döneyim ben. Akşam çünkü yarışma var. Yormayalım. Evet, bir köprü görürüz de geçmeyiz mi yani? Köprüden de geçmem lazımdı. Rüzgar gülleri de ayrı bir hava katıyor dağların başında. Sanki Bandırma böyle tepelere yapılmış, yerleşim sağlamış bir ilçe gibi. Hemen evler yükseklerden gözüküyor yani. Düz bir yer değil. Tabii ortalık balık kafeleriyle dolu. Ve bu kadar liman kenti olunca her yerde balık hali, balık kafesi. Evet, şimdi ben otobüs arayışı için Bandırma'nın içine doğru yürümeye başladım. Çok şirin bir ilçe ya, çok beğendim. Burada bir cami var. Çeşmeler var, eski yapılar var, yeni yapılar var. Hepsi iç içe. Şimdi Balıkesir'e, yani merkeze gitmek için otobüs araştıracağım. Çünkü Balıkesir'de İsmail Akçay yol koşusu var. 12,5 kilometre bir koşu yarışı.
Evet, Bandırma'dan Balıkesir'e giden otobüs firmalarından bir tanesini buldum. Baltur. VIP araçla şu an yolculuk yapıyorum. Balıkesir yolundayım. Yolculuğun 1 saat 10 dakika süreceğini söylediler. Bakalım ne zaman varacağız. Yol güzergahı çok güzel. Verdiğim 30 liraya değdi. Gayet de hızlı gidiyoruz. Az kaldı. Ben Balıkesir merkeze geldim. Atatürk Stadyumunu buldum ve 152 nolu göğüs numaramı ve çipimi aldım. İşte start buradan, bu starttan olacak. Evet, şimdi biraz Balıkesir'in içini keşfetmeye gidiyorum. Hava da bayağı sıcak. İsmail Akçay yol koşusu 12.si düzenleniyor bu yıl. Yani bu koşunun isminin İsmail Akçay olması şu sebepten dolayı: İsmail Akçay 1968'de Meksika City'de olimpiyatlarda Türkleri temsilen koşmuş ve 4. olmuş. Bu Türkiye için çok büyük bir onur ve milli atletimiz ve hala yaşıyor. Yaşamakta olan bu atleti onurlandırmak için düzenlenen bu koşunun 12.si. Ben de bu koşuda yer almaktan zevk duyuyorum. İlk defa koşacağım. Parkur hakkında pek bilgim yok. Bize bir harita verdiler. Ama zaten koşarken o bir şekilde hallediliyor. Stadyum da çok güzel. Buradan başlayacak ve normal yoldan devam edecek koşu. Şimdi Balıkesir'in içini keşfetmeye gidiyorum. Atatürk Parkı'nın girişinde böyle bir alan var, bir meydan var. Bu şekil Atatürk'ün büstü var ve şurada bir savaş uçağı var. Burası birazcık daha tepe gibi, birazcık daha şehirden yüksekte. Evet, bu şekil. Evet, Atatürk Stadyumu'nun yanındaki Atatürk Parkı.
Evet, burası Atatürk Stadyumu'nun yanında Atatürk Parkı. Şimdi bu parkın içinde biraz dolaşacağım. Evet, böyle yeşil bir alan. Ama işin ilginç tarafı çoğu kafeler falan burada pazar günleri açık olmuyormuş. İnsanlar pazar günü demek ki kafeye gitmiyor. Çok değişik geldi bana. Evet, gördüğünüz gibi burası 40 derece. Umarım saat 6'ya kadar serinler. Yoksa koşarken artık vücudumda su denen bir şey kalmaz galiba bu kadar sıcakta. Evet, böyle güzel alanlar var. Yeşillik alanlar. Şurada yapay bir havuz var. Gidelim bakalım içine. Köprü de varmış. Köprünün altından da geçiliyor, üstünden de geçiliyor sanırım. İlk başta bu Atatürk Parkı'nı biraz küçümsemiştim ama güzel yerleri de varmış yani gezip görünce. Bu şekilde. Evet, şu an bir üst geçitin üstündeyim. 6 Eylül Belediyesi sol taraftaki bina ve burası da merkez. Şimdi aşağı ineceğim. Bakalım neler varmış. Burada Balıkesir Garı var. Evet, bayağı eski bir bina. Tren garı. Tren garları her zaman çok güzel oluyor. Şu an kullanılıyor mu bilmiyorum ama tren rayları falan da var. Evet, burası Balıkesir'in tam merkezi herhalde. Balıkesir yazısı olduğuna göre.
Yer yer eski evler ve çoğu da tabii ki yeni yerleşim alanları, yeni binalar var. Evet, şimdi burada buranın en eski camisi varmış. Zağanos Paşa Camii. Onu bulmaya çalışıyorum. Böyle bir caddeden gidiyorum. Bu caddenin adı Milli Kuvvetler Caddesi. Sağı solu böyle alışveriş çarşılarıyla dolu. Sanırım şu çizgide bizim koşu çizgimiz. Buradan da koşacağız galiba. Tabii koşarken ben video çekebilir miyim bilmiyorum. Biraz hızlı koşmaya çalışacağım. Evet, burada gördüğümüz üzere Zağanos Paşa Camisi var. Bu cami bayağı eski bir cami. Zaten Zağanos Paşa Fatih Sultan Mehmet'in danışmanlarından birisiydi. Evet, şöyle biraz yaklaşalım. Ve sade bir şadırvanı var. Bu şekil. Güzel bir cami. Kocaman çınar ağaçlarının gölgesinde namazı bekleyen amcalar, dedeler Zağanos Paşa Camisi'nin avlusunda çok güzel bir atmosfer var. Evet, yarışa dakikalar kala merhale merhale çıkacağımız için güvenlik önlemleri üst düzey. Kimse kimseye yaklaşmıyor. Çok güzel organize oluyoruz. Dakikalar sonra yarışma başlayacak.
İsmail Akçay yol koşusu 12.si birazdan start alacak. Herkese başarılar. Evet, şu an 4. kilometreye başladım. Dümdüz gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Koşmaya devam. 6 kilometre bitti. Bitti. 1 saat 1 dakikada bitti. Ah, beklemiyordum böyle bir şey. Bu kadar pandemiden sonra bu kadar az antrenmanın üstüne. Birazdan sonuçları paylaşırım. Şaftım kaydı şu an.
Teşekkür borcumuz olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, Balıkesir madalyamız.
Aksamadan İsmail Akçay koşusu devam ediyor arkadaşlar.
Spor kenti Balıkesir.
Bu da çok güzel bir gelişme.
Burada da dereceye giden
Şimdi yaş gruplarının belirlenmesini bekliyorum.
sporculara.
Veriler bana geldikçe ödül dağıtımına devam edeceğiz.
Evet, bu koşuya ismini veren İsmail Akçay Hoca, şu arkasında Türkiye yazan hocamız. Evet, hala gördüğünüz gibi dinç, sapasağlam. Meksika'da Türkiye'yi temsil eden atlet.
Dostum bitirdin mi? Tebrikler. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Evet, böylelikle bir koşunun daha sonuna geldik. Şu an Balıkesir'in merkezinde tren garının arkasında yürüyorum. Çok güzel bisiklet yolu var. Beklemediğim bir kürsüyle yarışı tamamlamış oldum. Şimdi otogardan biletimi alıp İstanbul'a döneceğim. Birinci olmuşum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.